Emeklilik hayaline hoş geldiniz. Bugün de size zeytin ağacını ve zeytinleri göstereceğim. Bunda zeytinlerin daha yeni olgunlaşmaya başlamış. Bazıları kararmış. Bazıları beyaz daha. Bu sene zeytinler çok güzel ve çok yeğin. Bakın hep olgunlaşmaya başlamış. Demek ki vakit geliyor. Zeytinin toplama vakti. Bu da yeşil. Sadece yeşil. Daha olgunlaşmamış. Demek ki bunda da yavaş yavaş başlamış olgunlaşmaya. Şuna bak, çok güzel yeğinlik. Burada zeytin de çok güzel oluyor. Buranın en çok yetiştiği şey zeytin, muz, incir vardı, incir pek yok orada. Pilincir. Sebzelerle de daha çok uğraşıyorlar. Patlıcan, domates, biber de ne kadar yüklü taşı yere, yere değmiş. Taşıyamamış, dallar yerde. Bu da badem ağacı ama.